Merhabalar arkadaşlar. Dün çözdüğümüz logaritma sorusunda bir yanlış değer verme kısmı var arkadaşlar. Orayı düzelteceğim. Instagram'dan bana mesaj attınız arkadaşlar, şu şekilde olabilir mi diye. Ben de bir tekrardan inceleme yaptım arkadaşlar. Gerçekten de atladığımız bir yer var. Çok önemli arkadaşlar. Ö S Y M tadında. Hadi başlayalım. Biz dün ne demiştik? Logaritma x tabanında x bire eşit, y tabanında y de bire eşit, z tabanında z de bire eşit. Biz buraları çekip gene diğer kalan kısmı olduğu şekilde yazdık arkadaşlar. Gerekli işlem sonucumuzu yaptığımızda burayı bulduk. Şimdi arkadaşlar ne diyor? En küçük tam sayı değeri diyorsa en küçük tam sayı değerini bulabilmek için önde eksi olduğu için buranın en büyük olması lazım arkadaşlar. Buranın en büyük olabilmesi için ben z'ye öyle bir değer verirsem x de y de onun çok ve çok üstünde olması lazım ki logaritma tabanı küçük, normal kısmı büyük olursa arkadaşlar değeri büyüyor. Şu detayı da vereyim. X ile Y birbirine olabildiğince yakın olması lazım. Neden? Bu birbirine yakın olursa sonuç olabildiğince büyük çıkar arkadaşlar. Neden? Buradaki tek fark gördüğünüz gibi Z'ler arkadaşlar. Z'ler. Yani Y ile X sadece yer değiştirmiş. Yani ben bunları eşit alırsam, bunları eşit alırsam, hani öyle bir değerde alırsam bura hem büyük olur hem de öyle bir değerde alırsam burası birbirine eşit olduğu için ikisi de aynı gelir ve burası da küçük olur arkadaşlar. Burada değerleri yazacağız. Şimdi her seferinde böyle deneme yanılma mı yapacağız? Sadece mantığını vereceğim arkadaşlar. Ondan sonrasını devam ettireceğim. Ben Z'ye iki verdiğimde bir veremem çünkü zaten taban bir olamaz logaritmanın kuralına göre. Z'ye iki verdim arkadaşlar. Ve X ve Y'de Z'nin bir katı olması lazım. Üssünün bir katı olması lazım ki tam sayı değeri çıkabilsin arkadaşlar. Burası önemli bir detay. Tam sayıyı çıkarabilmek için bir katını veriyorum. Hani buraya iki yazdım. X'e niye üç yazmadım? Y'ye niye beş yazmadım? Değil arkadaşlar. Tam katı olması lazım. Tam katını yazdım. Bakın burası iki üzeri üç geldi. Gene burası gördüğünüz gibi iki üzeri üç geldi. Burası ne geldi? iki üzeri dört geldi. Şurada bir bir var. E burası logaritmanın özelliğinden ne geliyordu? üç bölü iki geliyordu değil mi? E burası da gene aynı şekilde üç bölü iki. Burası ne? dört bölü birden dört geliyordu. Eksi dört. Yani ne oldu? bir artı üç bölü iki artı üç bölü iki eksi dörtten sonucumuzu sıfır bulmuş oluyoruz. Ekran kaydı ama kusura bakmayın arkadaşlar. Umarım gözüküyordur. Bu en küçük tam sayı değeri. Biz peki eksili bir şey bulabilir miyiz? Gene şuraları da açıklayayım, anlatacağım arkadaşlar. Z'ye gene iki dedim. Bu sefer iki üzeri üç diyorum. iki üzeri üç verdiğimde ne olur burası?
Arkadaşlar iki üzeri dört oldu. iki üzeri dört oldu. E burası ne oldu? iki üzeri altı oldu. iki üzeri dört, iki üzeri üç. E burası ne olur? dört bölü üç olur. dört bölü üç olur. Burası da altı bölü birden de gene ne gelir? altı gelir. E hadi yazalım. bir artı dört bölü üç artı dört bölü üç eksi altı yapar. E burası ne? sekiz bölü üç yapar. E biz bunu tam sayı çıkaramayız ki. Yani ben buraya beş, iki üzeri dört desem de ne olacaktı? Hani ne olacak bu sefer? beş üzeri şey beş bölü dört olacaktı. beş bölü dört olacak. Yani bu değişmez arkadaşlar. Yani bunu değiştiremezsiniz. Burada sorun olmaz. Buranın önemli kısmı burası. Yani hani gene tam sayılı kesir gelmeyecek. Hadi burayı da yazalım arkadaşlar. E bu sefer ne dedim? Bu sefer z'yi iki üzeri iki aldım. E burası ne olur? iki üzeri beş yapar. iki üzeri beş yapar. iki üzeri ne yapar? Özür diliyorum. Arkadaşlar şurada işlem hatası yapmışım. Düzeltiyorum hemencecik. Burası logaritma iki üzeri iki tabanında iki üzeri üç ile iki üzeri üçü çarpacağız. Mesela burada da ne yapar? iki üzeri altı. iki üzeri altı bölü ikiden burası da üç yapar. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi tam sayı çıkmıyor. Biz öyle değerler vermeliyiz ki tam sayı değerini bulabilmemiz lazım. Tam sayılı da çıkabilmesi için ne sağlıyor arkadaşlar? Karesi sağlıyor. Tam karesi olunca x ile y bunun karesi olunca isterseniz deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ne oluyor? En küçük tam sayılı değere ulaşmış oluyoruz. Ek olarak da arkadaşlar en küçük tam sayı değerini sağlamak şartıyla x, y, z doksan dokuz sayısını geçmeyen kaç tane x, y, z üçlüsü yazılabilirdi? E ben buraya üç de yazardım. Hadi video uzuyor arkadaşlar. Kısa tutmaya çalışıyorum. Ben z'ye bu sefer üç deseydim gene tam karesi olacak şekilde x'e de üçün karesi, y'ye de üçün karesi diyebilirdim. Gene sonucu yazdığımızda arkadaşlar gene sonuç sıfır çıkacak. Bu böyle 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 devam ediyor. Hadi şu doksan dokuzu ama yapacağım. Z'ye doksan dokuz yazarsam X'de de Y'ye doksan dokuzun karesi dersem Y arkadaşlar doksan dokuzun karesi dersem ne olur? Hadi burada yazalım. Şurada devam ettirin. Logaritma doksan dokuzun karesi. Logaritma doksan dokuzun karesiyle doksan dokuz. E gene bu da aynısıydı. Bununla bu aynıydı. Gene bunu aynısı olarak üç nokta yazacağım. E ne vardı arkadaşlar? Eksi logaritma z neyi burada? doksan dokuz. doksan dokuzun karesiyle de yine karesini çarpmış oluyoruz. doksan dokuzun dördüncü kuvvetinden dört geldi. Burada birinci kuvveti var. Aha buradan eksi dört gelmiş oldu. E burada doksan dokuzun üçüncü kuvveti var. üç bölü iki mi geldi? Aha bak buradan da üç bölü iki geldi. Yine bu da aynıydı. Bu da üç bölü iki geldi. E bir tane de bizim neyimiz vardı? Birimiz vardı arkadaşlar. Topladığımda bakın yine sıfırı bulmuş oluyor.
Yani arkadaşlar ben buraya bin yazsam bile, Z'ye bin yazsam bile X ve Y'nin binin karesine yine en küçük tam sayılı değeri yine sıfır bulmuş olurdum arkadaşlar. Yani burada en küçük tam sayılı değeri olarak Z'ye iki vereyim. Oradan gene e, buradan en küçük tam sayı değerini bulayım arkadaşlar. Yok. Buraya doksan dokuz yüz yazsanız bile gene sağlardı. E kaç tane üçlü var? E ikiden başladığımıza göre doksan dokuza kadar gidiyorsa doksan sekiz tane X, Y, Z üçlüsü de yazılabilirdi arkadaşlar. Video uzamasın diye kısa tutuyorum. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Tam ÖSYM'lik. Yani bunu alt koy sırıtmaz yani. Yeni sorularla tekrardan karşınızda olacağım arkadaşlar. Final haftamdayım. Ee, devam ediyor. Yoğunluk var. Birkaç gün sonrasında paylaşım yapabilirim arkadaşlar. Sınava da az bir vakit kaldı. dokuz küsür gün kaldı arkadaşlar. Soruları yetiştirme, konuları yetiştirmeye çalışacağım. Kendinize tekrardan çok iyi bakın. Hoşça kalın.